Aa, anne bekle. Sen mutfakta çalışacaksın. Biz de işimize başlayacağız.
Evet.
Şartımı unuttun mu? İkiniz de madende çalışacağımı söylemedim mi ben? Ve elimi de asla bırakmayacaksınız.
İyi ama anne
<laughs> Görünüşe göre çocuklar bile çalışmak için gelmiş. <laughs> Ama çocuklar için salıncak yok ki burada. <laughs>
biz annemizi seviyoruz.
Evet.
Ona itaat ediyoruz.
Evet.
Ama sen anneni sevmiyor gibisin.
Kesin onun suratı bu yüzden böyledir. <laughs> Hadi gidin hadi.
Hadi işinize bakın hadi. Anne, bize gülünmesini mi istiyorsun?
Bırak gülsünler. Onlar benim umurumda bile değil.
Anne neden anlamıyorsun ki? Madenin içi çok ama çok kalabalık. İçeride sen hiç rahat edemezsin lütfen.
Evet anne, içerisi toz dolu. Senin toza alerjin var. Eğer sana bir şey olursa ikimiz de çok üzülürüz.
Ama ikiniz de gözümün önünden ayrılmayın çocuklar.
Anne, sen bu dünyadaki en iyi annesin. Çok uzaklaşmayacağız. Sen burada oturup rahatına bak, tamam mı anne?
Anne, anne, anne benim işim taşı kırıp çıkarmak.
Ama oğlum...
Böylece beni görebilirsin.
Ya da burada otururken bize seslenebilirsin anne. Alaaddin, Cino nasılsınız? Biz de iyi olduğumuza dair sana cevap veririz. Anne, hiç endişelenme. Allah'ın yardımı bizimledir. Hiçbir şey olmayacak. Anne, sen şimdi burada otur. Biz de işimize bakalım, olur mu? Hadi Cino.
Tamam.
Ruhsar, beni her zaman cesaretlendirdin. Sana ne zaman bir soru sorsam hep sorumu umut ışığıyla cevapladın. Senin sayende her sorunun üstesinden geldim. Hepsi senin sayende. Ama bugün neden korktuğumu bilmiyorum. Kötü bir şey olacakmış gibi. Ne olursa olsun. Senin için adaleti sağlayacağım Ruhsar. Ve bunun için de benim bu madende saklanan o maskeli hırsızı bulmam gerekecek. Ve ne olursa olsun onu bulacağım.
Efendim? Merhaba. Görünüşe göre birini arıyorsunuz ha?
Evet efendim, yardıma ihtiyacınız olursa biz yardım edebiliriz. Hiç çekinmeyin efendim.
Aslında duygularınızı söylemekten çekinmeyin diyor.
Evet. <laughs>
Yardıma ihtiyacım yok, onu kendim bulacağım.
Aman Allah'ım, bağışla bizi. Görünüşe göre o şakalardan pek anlamıyor.
Evet.
<laughs>
Şaka yapıyorduk. Efendim gerçekten çok komik birisiniz.
Bir şeyi merak ediyorum. İkiniz de bu işin uzmanısınız ama neden geç kaldınız söyleyin.
Efendim annem bu sabah bir kabus gördü. Bu yüzden de bize işe gitmememizi söyleyip duruyordu.
Evet. Evet efendim. Sabah onu zar zor ikna edebildik. O şu anda madenin girişinde oturuyor.
Annen dışarıda mı oturuyor?
Evet.
Evet.
Ama güvenlik çok sıkı. Dışarı çıkamıyoruz.
Evet.
Demek anneniz ikinizi de çok seviyor.
<laughs>
Annenin sana verdiği terbiye sayesinde sen lambanın koruyucusu olarak seçildin. Onunla tanışmak istiyorum.
Efendim, bu şişe boşaldığında doldurmak için dışarı çıkacağım. O zaman tanışırsınız. Sizinle tanışmaktan mutlu olacaktır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.